Ha Zemzem.
Veysel, e, erkenden gitmişsin. Ne oldu, Murat mı çağırdı? Gülizar'dan bir haber var mı?
Yok, bir haber yok henüz.
Oh, Allah yardımcısı olsun kızımızın. Sen emlakçıda mısın şimdi?
Ee, yok şimdi e, Muvaffak her tarafa ilan vermiş. O müşteri çıkınca arar seni o.
Ah ah. İnşallah, inşallah. Kız kurtulsun da. Oğlumun parası da helal olsun Gülizar'a.
Ee, Zemzem, ya dün akşam ben biraz fevri davrandım, bağırdım, çağırdım ama... Her şey oğlumun iyiliği için biliyorsun. Ben ne yapıyorsam, ne söylüyorsam hep sizin için yapıyorum.
Ha, tabii tabii. Bilirim, bilirim.
Neyse bak ben şimdi biraz işlerim var dışarıda. Akşam biraz geç kalacağım, merak etme, olur mu?
Tamam.
Tamam, hadi hoşça kal. Bir telaş aradı beni. Sat dedi yani işte değirmeni, veterinerde ne varsa her şeyi sat, sav, bul parayı getir bana diyor. Aklı sıra Gülizar'ı kurtaracak. Anlamıyorum ya. Bunca zaman çalıştı, çabaladı, üç kuruş bir araya koydu. Bir çırpıda hepsini atıp gidiyor, silip gidiyor adam Gülizar için. Ben ne biçim iş anlamadım ki.
Ben inanamıyorum yani. Gerçekten inanamıyorum. Biz nasıl geldik bu hale? Veysel Baba, Murat aşık olmuş Gülizar'a. Dün gece itiraf etti. Artık gözü hiçbir şey görmez ki.
Ee, sen başını önüne eğme kızım. Bu, bu gelip geçici bir heves. Ama yani sen de böyle el el üstünde durursan açamazsın oğlumun gözünü. Sevdan için bir şeyler yapmaya çalış. Ha? Hayır ben biliyorum. Yani senin kalbin Murat'tan başka kimse için çarpmıyor. Bak şimdi ona öyle bir şey yapacaksın ki bu aşk maşk neyse işte artık ondan vazgeçecek. Ömür boyu sana minnettar kalacak, boynu bükük kalacak karşında. Anladın mı? Bu hikayenin kahramanı sen ol kızım. Murat seni bırakamasın.
Yani iyi de ben ne yapabilirim ki artık? Ha?
İşte kızım o parayı sen ödeyeceksin.
Parayı ben vereceğim. Veysel Baba sen iyi misin? Ya bizim elimizde avucumuzda hiçbir şey kalmadı. Biz sokakta kaldık resmen, görmüyor musun?
O iş öyle değil kızım.
Yani sizin servetiniz, paranız tas tamam duruyor.
Ne?
Ya bütün bu olanlar, bu yaşananlar hepsi babaannenin bir oyunu sadece.
Ya sen ne diyorsun? Nasıl olabilir böyle bir şey?
Bilmiyorum kızım, ben de yeni öğrendim. İşte fakirlik nedir? Kardeş kıymeti bilmek nedir? Onları öğretmeye çalıştı herhalde size. Ne bileyim ben de anlamadım.
Ay yok.
Ama bak, lütfen aramızda kalsın olur mu? Bak eğer babaannem duyacak olursa vallahi beni ipe çeker.
Hayır, bunun hesabını verecek.
Lütfen kızım, lütfen. Öfkeyle kalkıp zararla oturmayalım. Bak kızım, sen benim dediklerimi düşün. Uyanık ol. Tamam mı? Ben yardım edeceğim sana ya. Parayı ben hazırlayacağım, getireceğim. Tamam mı? Murat için kızım. Tamam. Hadi ben hazırlığımı yapıp arayacağım seni. Tamam, benden haber bekle. Gel.
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor.
Çok soğuk hava değil mi? Geliyor. Bir şey yaparsan seni de onu da indiririm ona göre.
Abi üzerimde bozuk kalmadı. İçeri versen.
Birlikte ödeyelim mi karıcığım? Ha? Belki canın abur cubur çeker, alırız. Bana bak, biliyorsun silah cebimde hala. Bir numara yapmaya falan kalkma, içeridekilerin de hayatını tehlikeye atarsın. Tamam mı canım? Hayırlı işler, kolay gelsin.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Ender abi, Hüseyin geldi, ben vardiyayı devrediyorum.
Tamam, tamam.
Hadi abi. Eyvallah.
Dur lan! Kaçırıyorsun kızı, tanıdım seni. Arayacağım polisi.
Sakın bir delilik yapma.
Arasana lan. Ara hadi. Bak ondan sonra ben gelip senin beynini dağıtmıyor muyum? Ben yapmasam arkadaşlarım yapar. Ha? Sonra bir sabah bir kalkmışsın evin yanmış. Çoluğun çocuğun kaçırılmış. Hangisini istersin? Ara hadi. Yürü gidiyoruz.
Ya bak kimse hiçbir şey yapmıyor. Ben de uslu duruyorum zaten. Sakın insanlara zarar verme ne olur.
Gülizar sakın bir hareket yapma canım burnumda zaten, bin şu arabaya.
Tamam. Hiçbir şey yapmıyorum bak. Bak. Yahu televizyonlara çıkmışız zaten. Ay, yakalanmak an meselesi. Çok geç olmadan ne olur beni bırak, o kadar suça batmamış olursun.
Ben her bataktan çıkarım, sen hiç merak etme.
Ya senin hiç sağlıklı beyin, beyninde kalmadı mı sağlam hücre? Sağlıklı düşün biraz ya. Bitti, yakalanacaksın.
Kalmadı.
Alo Mehmet. Ne yaptın, var mı bir haber?
En son orman yoluna girerken görülmüş araba. Sonra da zaten kamera yok. Trafikteyim abi, ben seni arayacağım.
Tamam tamam çok sağ ol. Bu kadar da yeter bana.
Ha Mine kızım günaydın ya, rahatsız ettim seni sabah sabah, kusura bakma ama e, ben senden çok özel konuşabilir miyiz diyecektim.
Tabii tabii olur. Bir dakika.
Torunumu buldun mu Tuğrul?
Evet Veysel Baba. Ne oldu? Seni dinliyorum. Bir şey mi oldu?
E, kızım seninle konuşacaklarım var. E, ama bak e, aradığımı kimseye söyleme ne olur, tamam mı? Şimdi ben İstanbul'dayım. Yani, e, çok önemli bir şey konuşmak istiyorum senden. Özellikle babaannem duymasın ama, olur mu?
Tamam. E, tamam olur. Ben ne yapayım şimdi? Nereye geleyim?
Ee, şey diyeyim ben. Ee, evin aşağısında bir tane bir kafe var ya, oradayım, oraya gel.
Ya size mi kaldı bana ilaç verip uyutmak? Ha? Uyuyunca geçti mi yüreğimin ağrısı?
Ya babaanne bıraksaydık da kalpten gitse miydin ya? Sana da iyilik yaramıyor ha.
Ay kuzum benim. Ah kuzum böyle küstüm. Kurtulmuş çok şükür. Fettah'la Suzan yanına mı gittiler?
Siz niye gitmediniz? Sen niye gitmedin abisi olarak? Hadi kalkın gidiyoruz. Belki bize ihtiyaç var.
Ay yok hanımım öyle aniden kalkmayın.
Babaanne, ihtiyaç olsa ararlar zaten. Torunun gelecek, sakin ol.
Ben çıkıyorum.
Hiç kimse bir yere çıkmıyor. Gülizar'ı karşılayacağız.
Ay, sizden harika bir karşılama komitesi olur zaten babaanneciğim. Kimsenin beni gözü aramaz, merak etme.
Sen edepsizliği iyice eline aldın. Laf söz dinle azıcık.
Fatoş, bir sade kahve yapsana bana.
Yapayım.
Fatoş, ağlıyor musun sen?
Ya ben üzüldüm çok. Ben çok üzüldüm ya. Kızmayın bana ama ben Gülizar'ı çok sevdim. Ama hanımıma görünmeden, çaktırmadan ağladım. Köşelerde ağladım.
Ben de nasıl oyalayacağımı şaşırdım babaannemi. Sürekli soru soruyor. İşte yok niye aramadılar, biz niye gitmedik onlarla. Sürekli tetikliyor.
Ne yapacağız Tuğrul Bey? Hiç haber yok. Polis de bulamamış. Bulamazsak parayı. Ay bu manyak öldürür mü Gülizar'ı?
Hayır, sakin ol sen.
Tuğrul, sen bana yalan mı söyledin Tuğrul? Ha?
Ay hanımım.
Babaanne, babaanne.
Ay bir de Tuğrul Bey bir şey yapın, buz gibi oldu.
Duyuyor musun beni? Babaanne. Ambulans çağırın çabuk. Babaanne. Babaanne.
Genç yıldızı kaçıran Teksoy Özcan tüm yurtta aranıyor.
Bir açıklama yapacak mısınız?
Ee, e, şimdi e, aslında e, sizin bunları bilmemeniz gerekiyordu. E, yani e, söylemememiz lazımdı. Yani bunları böyle yazmazsanız, yayınlamazsanız...
Alo.
Alo.
Abi sen telefonu nasıl açtın ya?
Ya bırak, ne olacaksa olsun. Evde misin, sana geliyoruz.
Abi sakın, sakın olmaz. Bak televizyonlarda her yerde boy boy resimlerim var. Bence sen o kızı bırak, bak hayatın yanacak.
Ulan oğlum fikrini mi sordum ben sana?
Teksoy.
Kapat çeneni.
Sana yardım edeceğim. O kızdan birlikte kurtulacağız. Beni ara. Heh, sonunda açtın telefonu ya.
Aradığınız numaraya şu an...
Teksoy. Babaanne.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Dediğim gibi dinlensin, üzülmesin, stresten uzak tutun.
Tamamdır.
Abi, babaannem.
İyi iyi. Tansiyon düşmüş birazcık. Müdahale ettiler, iyi şimdi.
İyi, tamam. Babaanne. Babaanne. Canım. İyi misin ha?
İyiyim kuzum, iyiyim. Tasalanma.
Fatoş, bir çorba yapsana babaannem. Hiçbir şey yemedi sabahtan beri.
Ya ambulansı görünce aklım gitti resmen ya. Ya sana bir şey olsa ben ne yaparım? Allah kahretsin. Bu gerizekalının yüzünden. Seni ne hale düşürdü? Şuraya bak ya. Hepimizi mahvetti. Tabii sen şimdi yine onu savunacaksın.
Kuzum, ben hepinizi savunuyorum. Ben kardeşliğiniz için çabalıyorum.
Paramız olsaydı seni şöyle iyi bir hastaneye götürürdük. Tepeden tırnağa iyi bir muayene ettirirdik ama gel gör ki yok işte.
İyiyim ben, bir şeyim yok. Yalan söylemeyi biliyorsunuz ama sonrasını düşünmüyorsunuz. Ben torunum kurtuldu sanıyordum. Halbuki hala o adamın elindeymiş. Ah, içim çekildi, nefesim kesildi. Ah, ha şu telefonun Veysel'i arayacağım.
Niye arayacaksın ki Veysel Baba'yı babaanne?
Var bir iş.
Veysel Baba'nın bildiği bizim bilmediğimiz bir şey mi var acaba?
Ya sen sonsuza kadar Veysel babam diyeceksin bu adama. Sen gerçekten kalın kafalısın ha.
Abi.
Murat mı kaldı hayatında?
Bari sen anla beni ya.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.